Bir adım daha atarsan bu iş tamam diye düşünüyorum.
Tamam. Oh, sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Önü boşaltabilir miyiz?
Երաժշտիկ։
Սիոնիով էլի։
Ցաւը Սրբազան, ներս կանցնես կարծեմ։
S, A, S, A, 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 S, S, A.
İstanbul'dan geliyoruz. Kilisenin günü için ilk defa geldik Van'a. Çok beğendik. Çok çok güzeldi her şey. Teşekkürler.
13. Ayin yapılıyor.
İlk kez geliyoruz, evet. Daha önce gelmek kısmet olmadı.
Yılda bir kere yapılmasına ne diyorsunuz? Nasıl karşılıyorsunuz?
Yani yapılsın da bir kere yapılsın.
Organizasyon nasıl, beğendiniz mi? Gidip
Çok iyi.
Bizim organizasyon
Çok iyi bir güvenlik, her şey.
Sağ olsunlar bütün arkadaşlar yardımcı içeride.
Çok yeterli bence.
Van'ı nasıl buldunuz?
Van'ı da çok beğendik. Çok güzeldi.
Kirkor Yanıkbaca. <clears throat> Ben 38 sene önce askerliğimi Tatvan'da yapmıştım. Orada Van'a gelmek nasip olmamıştı. Bu vesileyle Van'a geldiğim için çok mutluyum. Tabii ki senede bir kere kilisenin kendi isminin gününde, bizim kitabımızda, kutsal kitabımızda yazan isminin gününde açılıp bu ayinin yapılması çok olumlu bir şey ama sene içerisinde hani bu belli zamanlarda açılabilme müsaadesi olsa, bir prosedürü yerine getirsek ve insanlar daha sık gelebilse daha iyi olacağını tahmin ediyorum.